İlkelerimizin başında, kırmızı çizgilerimizin başında itikadımız geliyor. İslam'a hizmet adı altında ümmeti Muhammed'in problemlerine çözüm yolunda gayret sarf etme adına kurulmuş pek çok müessese var. Gerek Türkiye'de gerek İslam dünyasında faaliyet gösteren bu anlamda pek çok yapı var. Bilhassa gençlerimizin kafası bir noktada biraz karışık. Herhangi bir grup, herhangi bir yapı, herhangi bir oluşum ümmeti Muhammed'in fakirlerine ekmek ve kömür götürüyor diye, battaniye götürüyor diye tek başına bu faaliyeti dolayısıyla ya da herhangi bir oluşum Kur'an'dan ve sünnetten bahsediyor diye, Kur'an'a vurgu yapıyor diye, sünnete vurgu yapıyor diye tek başına bu sebeple bizim itikatta öncelikli olarak gördüğümüz, itikadi anlamda kendimiz olarak gördüğümüz bir yapı oldukları anlamına gelmez. Öncelikle itikadını deklare etmesi lazım. Neye nasıl inanıyor? Deklare edenler arasında da büyük ve kalın harflerle ehl-i sünne vel cema'a olduğunu söylemesi lazım. Bir kimsenin sadece Kur'an'dan bahsetmesi, bir kimsenin sünnete vurgu yapması tek başına onun ehl-i sünne vel cema'a olduğunu göstermez. Çünkü Kur'an'dan bahseden günümüzde de tarihte de pek çok kişinin, yapının, oluşumun ehl-i sünnet vel cemaat itikadına taban tabana zıt bir yol izlediği malumdur, meşhurdur. Sadece Kur'an'dan değil, sünnetten bahsedenler için de aynı şey geçerlidir. Sünnet adına mezhebi, sünnet adına tasavvufu, sünnet adına bu ümmetin yol göstericisi, kılavuzu, rehberi, alimleri, ulemayı görmezden gelen, onlara karşı ukalalık eden, burun kıvıran hiçbir hareket, hiçbir söz, hiçbir söylem ehl-i sünnet vel cemaat itikadı çerçevesinde bizden hürmet görmeyecek. Bir kimsenin tek başına Kur'an'dan bahsediyor olması, Kur'an'ı tefsir ediyor olması, gece gündüz dilinden Kur'an'ın düşmüyor olması bizden hürmet görmesi gerektiği anlamına gelmez. Çünkü tarih içinde de bugün de Kur'an'ı istismar konusu yapan pek çok insan olmuş, olacak. Kur'an'ı bayraklaştırıp da o görüntü altında başka şeytani ve nefsani işler yapanlar olmuştur, olacaktır. O zaman kırmızı çizgimiz bizim ehl-i sünnet vel cemaat itikadıdır. Mezhepçilik mi yapıyoruz? Hayır, ehl-i sünnet vel cemaat dışında yol tutanlar mezhepçilik yapıyor. Çünkü ehl-i sünnet bir mezhep değil. Ehl-i sünnetten ayrılan gruplar var. Sahabeden itibaren bu ümmetin ana gövdesini teşkil eden, ana istikametini teşkil eden yapıdan ayrılan gruplar var. İşte bu gruplar mezhep.
Bu grupların propagandasını yapanlar mezhepçi. Kaderi inkar edenler mezhepçi. Bu ümmetin selefine ittiba adına bu ümmetin büyüklerine, ulemasına dil uzatanlar mezhepçi. Mezhepçilik diye bir şey yapılıyorsa bunlar yapıyor. Ama öyle bir şaveze, öyle bir göz boyama, öyle bir el çabukluğu marifeti var ki bu arkadaşlarda, bu çevrelerde yaptıkları işin İslam olduğunu, İslam'ın bizatihi kendisi olduğunu, Kur'an ve sünnetin bizatihi muktezası olduğunu öyle güzel propaganda ediyorlar ki o söylemlere uygun hareket etmeyenler, onlarla aynı istikamette yürümeyenler mezhepçi oluyor, onlar İslam'ın bütün ve mütekamil temsilcileri oluyor. Böyle bir kara propaganda da söz konusu. Ehl-i sünnet vel cemaat adına faaliyet gösteren pek çok yapı da var. Gerek Türkiye'de gerek İslam dünyasında. Problem o kadar hassas ki bir kimsenin ehli sünnet vel cemaat olduğunu söylemesi bile o kimsenin ehli sünnet vel cemaat olduğunu kabul etmemizi, gönül rahatlığıyla böyle bir şeye evet dememizi çok da mümkün kılmıyor. Çünkü biraz kapağını açıp içinde ne var bakmamız lazım. Suud kaynaklı Vehhabi hareketin temsilcileri de kendilerine ehli sünnet vel cemaat diyorlar. Ehli sünnet vel cemaati kimselere kaptırmıyorlar. Dolayısıyla biraz detayına inmek lazım. Kapağını kaldırıp içinde ne olduğuna bakmak lazım. Ümmeti Muhammed'in yaşadığı bugün pek çok problem var. Bu problemlerin başında zihniyet ve istikamet problemleri geliyor. Bu anlamda çok derin bir boşluk olduğunu görüyoruz. Bu ümmetin tarihiyle, bu ümmetin ana gövdesini teşkil eden yapıyla hiçbir şekilde örtüşmeyen pek çok görüş öyle güzel, öyle tatlı propaganda ediliyor ki bu ümmete Kur'an ve sünnetin gereğiymiş gibi öyle bir anlatılıyor ki insanımız gerçekten yolunu şaşırmış vaziyette kime inanacağını, nereye gideceğini bir türlü kestiremiyor. Dündü galiba Twitter'dan bir mesaj aldım. Suriye meselesi bağlamında Suriye'yi Esed'den arındıralım, İran'a verelim demiş. İslam adına, Kur'an ve sünnet adına konuşan bir vatandaş, Esed'i gönderelim, Suriye'yi İran'a verelim demiş. Ondan sonra da başkalarını mezhepçilik yapmakla itham ediyorlar. Kimin toprağını kime veriyorsunuz, kimin adına yapıyorsunuz bunu? Böyle bir şeyin ciddi ciddi gündeme getirilmesi, teklif edilmesi abesten de abes bir şey. Evet, karşı karşıya bulunduğumuz tehlike ciddi bir Şiileşme, Şiileştirme hareketinin propagandasının bu ümmete Kur'an'ın lazımesi olarak takdim edildiği bir durumu gözümüzün önüne koyuyor.
Şimdi bu mezhepçilik olmuyor. Ama siz bu ümmetin aslını, özünü, tarihi tecrübesini, ana istikametini gündeme getirdiğiniz zaman siz mezhepçi oluyorsunuz. Bu ümmetin önünde, bu ümmetin yaşadığı tarihi tecrübeyi, tecrübeleri, hayati tecrübeleri bu ümmetin gündemine koyacak insanlar yok denecek kadar az. Bu ümmete karayı ak, akı kara olarak gösteren propaganda merkezlerinin gücü maalesef ümmetin istikametini bulandırmaya yetecek kadar azmanlaşmış durumda. Dolayısıyla ikinci kırmızı çizgimiz her türlü nispeti, her türlü aidiyeti ehl-i sünnet vel cemaat itikadında kardeş olmanın gerisine almak olarak ifade edebileceğimiz bir duruş, bir tavır. Her kim ki ehl-i sünnet vel cemaat aidiyetini diğer bütün cemaat aidiyetlerinin önüne koyuyor, bizim birinci derecede kardeşimizdir. Her kim ki kendi cemaat aidiyetlerini ehl-i sünnet vel cemaatin önüne çıkartıyor, onunla problemimiz var. Velev ki o cemaat gerçekten ehl-i sünnet vel cemaat müdafası üzerine kurulmuş bir cemaat olsun, bunu yapan bir cemaat olsun. Dolayısıyla bir öncelikler sıralaması yapmamız lazım ve bizim için ehl-i sünnet vel cemaat olmak bütün aidiyetlerin önünde ve üstünde geliyor. Tekraren söyleyeyim, bunun adı mezhepçilik yapmak değil, bunun adı mezhepçilik yapılmasına fırsat vermemektir. Bunun adı mezhepçilik fikriyatına ket vurmaktır. Çünkü bu yolun dışına çıkıldığı zaman yapılan işin bizatihi kendisi mezhepçilik oluyor. Siyasi otorite sıklıkla Alevi ve Sünnilerin her açıdan eşit olduğunu vurguluyor. Diyanet de bu yönde çalışmaları destekliyor. Bu konuda hocalarımızın ve bizim nasıl bir tavır takınmamız doğru olur? Evet, tabii devletin, siyasetin, diyanetin meseleye bir şekilde bakması anlaşılabilir bir şey. Bu memleketin siyaseten, ekonomik olarak başka türlü açılardan istikrara ihtiyacı vardır diye düşünülür. Dolayısıyla bu toplumu oluşturan unsurlar gerek etnik köken itibariyle gerek mezhep farklılığı itibariyle bir arada çatışmadan, bölünmeden, parçalanmadan uyum içerisinde nasıl yaşar? Bu sorunun cevabını siyasiler arar, bu konuda düşünür, çalışmalar yaparlar. Diyanet de bir resmi kurum olarak bu çalışmaları destekler. Bu gayet tabiidir. Mesele bizim açımızdan siyasi bir beklentisi olmayan, meseleyi ilmi ve itikadi zeminde ortaya koymakla mükellef olan insanlar açısından nasıl görünür? Şöyle görünür. Biz insanları, müminleri inançları itibariyle ikiye ayırıyoruz. Ehli sünnet ve ehli bid'at. Dolayısıyla hangi gruptan, hangi mezhepten bahsediyor olursak olalım, bu ikili tasnif içerisinde bir yere oturur.
Kişi ya ehli sünnettir ya da değildir. Değil kavramının içinde pek çok şey var. Bid'at ehli fırkaların tamamı bu değil kelimesinin altında. Dolayısıyla ehli sünnet dışındaki diğer bütün mezhepler bizim için bid'at ehlidir. Bid'ati kendisini küfre sokan gruplar var mıdır? Vardır. Bunların dışındaki bid'at ehli bizim dinde kardeşimizdir. Mümin kardeşimizdir. Bid'atı kendisini küfre sevk etmiş insanlar bu çerçevenin dışındadır. Bizim için dışarıdan içeriye doğru küçülen çerçeveler halinde insanlık, en dıştaki çerçevede bütün insanlar. Onun bir içinde ehli kitap bize daha yakın. Onun bir içinde ehli bid'at, onun bir içinde de ehli sünnet. En merkezde, çerçevenin en içinde ehli sünnet var. Dışarıya doğru ilişkileri bizimle zayıflayan halkalar halinde bütün insanlığı itikadi bakımdan böyle tasnif etmek mümkündür.